Bugün Minecraft eşya avı yapıyoruz ama oyunda silahlar var. Kurallar basit, belirli eşyalar var ve hepsini ilk toplayan kazanıyor. Bir de oyunda istediğimiz gibi silahları üretebiliyoruz. Ayrıca videoda komut kullanıldığını görebilirsiniz. Bunun sebebi her şeyi tam otomatik ayarlayamadığımız için giden can ve üretim eşyalarını komutla geri almamız. Yani bir hile yok. Son olarak abone olup videoya like attıysanız hadi iyi seyirler. Abi yalvarırım.
Benim kayıt.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Benim kayıt elli dakika.
Lütfen hayır. üç, iki, bir. Yallah.
Kaç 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 kaç.
Aha, vurdu bir tane.
Oha!
Haha, kaç kap götürdü, kaç kap götürdü?
Bayağı bir sekiz dokuz kalp götürdü.
Oha oha oha, Deagle çok iyiymiş lan.
Oo! Oo!
Oğlum.
Emir'e bir tur da ben yapıştırdım bir tane.
<laughs> Bir de ben vurdum.
Benim kaldı beş kalbim kaldı benim yani.
Hiç umurumda olmaz kardeşim.
Umurum dışı.
Umurum dışısın. Abi o değil, eşyalar adaletsiz olmuş gibi hissediyorum bir yandan ha.
Yo yo sıkıntı yok ya.
Bir tık adaletsiz mi yaptık acaba?
Benimkiler en basitleri kanka.
Ben bence çok zor eşyalar aldım.
Yo ağlama.
Fener ağlama. Beyler ben size bir anımı anlatayım. Bak daha yeni yaşadım.
Anlat.
İşte üniversiteden geliyorum, tamam mı? Böyle, böyle kulağımda Uzi.
Ih!
<laughs> Ne yapıyorsun
Ne
Lan vurma lan
lan?
oluyor lan?
vurma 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 lan.
Vur.
Oğlum vurma lan dur lan vur.
Nasıl vurma, gel buraya.
Oğlum vurma lan vurma.
Gel buraya. Nasıl vurma? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma lan, kaçma, gel gel. Hop baba prop.
Kurtlar köpekler saldırı.
Abi.
Aynen.
Neyse umurumda değilsin ya, hadi git. Ben inek buldum.
Kaç.
İnekler kafamı karıştırdı. Abi öldürmek serbest, silah boşa vermedik değil mi King'im?
Aa lan Yusuf'u gördüm.
Yusuf'u gördüm oğlum, elinde kompas var ya.
Ya önümden geçti, o beni görmedi ama.
Oğlum bekleyin lan benim silahım var ben öldüreceğim sizi bekle.
Oğlum benim de silahım var. He bak ben ne anlatıyordum bak şimdi.
Sen hayırdır senin silahın var.
Kanka üniversiteden gidiyorum böyle kulağımda Uzi.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsun lan orada?
Aga bak. <clears throat> Bak dostum benim bence biraz daha saygılı oynamalısın.
Ne <laughs> yapıyorsun? Ya dost dost değiliz kardeşim biz, hadi bay bay ya. Ben demin videoya başlamadan önce bu arada burada yakında şu tarafta.
<clears throat>
Aha bak orada outpost gördüm. Outpost'a baba gider. Baba outpost'a gider.
Lan Outpost'un yanındayım. Ben gidiyorum.
No, nasıl? Oğlum sen arkada gözüküyorsun. Yalan söyleme.
Outpost'un yanındaydım az önce.
Yalan söyleme Deto lan.
Yalan söyleme zaten lan.
Ya
Aa odunum kalmamış. Neyse şuradan odun alırız. İşte geliyorum kulağımda Uzi dinleyerek böyle ama kimse umurumda değil, böyle dümdüz yoluma bakıyorum, elimde defter falan. Kanka bir anda önüme böyle üç tane kız çıktı, tamam mı? Böyle önden geliyorlar kunti kunti. Ben de hani yani kız işte insanlar geliyorlar önümden, hiç oralı olmadım. Abi bir anda aralarından bir tanesi böyle gözümün içine bakarak oğlum bu niye bu kadar uzun lan dedi yanındakilere. Ama hani böyle göz temasını asla kesmiyor şerefsiz ya. Bir saniye bile göz temasından kaçınmıyor. Oğlum olur ya birine bakarsın, o da işte o da sana bakarsa hemen gözünü kaçırırsın hani ayıp olmasın falan diye.
Evet.
Bunda o asla yok. Kız kilitlendi bana bakıyor yani böyle düşman gibi. Ben şu outpost'a bir gideyim. Oğlum harbi buraya ya yağmalamış olamazsınız ya. Oğlum siz ters yöne gitmediniz mi? Ananı avradını. Oğlum bana doğru geliyorlar lan. Oha manyaklara bak. Gidin lan.
Kanka vallahi darmadağın ettim ben buraya haberiniz olsun.
Kanka üç tane üç eleman bana doğru geliyor. Abi yok buraya darmadağın etmemişsiniz çünkü hiçbir abi vurmayın. Lan.
Abi yapma. <clears throat>
Abi kaç canınız var? Aa!
Ha siz yakınsınız ha. Ben uzaklaşmışım baya.
Abi baba baba bir saniye. Baba abi baba tek mermi bile yemedi. Hop. Abi oha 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 şablonu buldum şablonu buldum şablonu buldum şablonu buldum şablonu buldum kaç.
Tek mermi ne kanka ya?
Ya bu kadar da olamaz ama ya.
Abi abi <laughs> abi Dream S M P mi bu, bu ne oğlum, Dream Speedrun mı?
Şansa bak.
Bana bak şablon değil mi lan bu? Demir tamam, demirci şablon yazıyor üstünde. Yemin ediyorum arkamdan bir anda çıkarsan sonra söverim.
Aaaa!
Lan, lan lapis buldum dur.
Allah
<laughs>
Of kova samimi söylüyorum kork.
Oha.
Bir şey soracağım. Allah belanı.
Abi.
Oğlum geri zekalı. Yanıma kadar gelmiş şey. Neydi lan bunun ismi?
P Piglin, Pillager mı?
Yağmacı. Yağmacı yağmacı playci. Neyse ben köyde buldum bu arada.
Lapis bloğu tamam benim.
Oğlum.
Ne kaldı? Oo daha çok var ya. Aha köyü gördüm.
Nasıl köyü gördün? Bir dakika baba baba şüphelendi.
Oo.
Neredesin lan? Gel lan.
Gittim.
Yiyorsa gel oğlum. Bak kompasımı sana bak açık açık söylüyorum. Kompası sana tetikledim geliyorum. Bekle.
Lan.
Bana mı geliyorsun?
Ecelin geliyor oğlum, bekle lan.
Aa, aa çam buldum. Çam buldum lan köy olduğu için.
Senin çam mıydı lan görevlerinden biri?
Birincisini buldum. Evet birincisini buldum.
Düşündüğüm yerdeysen.
<laughs> Ya.
Vallahi oradasın, gel buraya. Seni öldürdü oğlum, gel.
Hayır.
Gel.
Hayır.
Oğlum yemiyor mu lan, ne oldu?
Lütfen patron.
P V P yemiyor mu?
Yemiyor yemiyor.
Farklı yerde.
Aa bakır istiyor. Lapis istiyor, bakır istiyor. Oğlum niye bu kadar zor bir şey seçtik lan biz?
Bakır her yerde var zaten. Bakırın değerli olduğu tek mod.
Harbiden ha.
Daha yeni eşya yap. Bir sürü demirim var da.
Benim de var da işte. Uy.
Ya birader. Uy. Yapa yapa bir hal oldu. Aa!
Aa ya buraya.
Ne oluyor?
Aa!
<laughs>
Aa!
Ya buraya. Ya buraya. Ya buraya lan ben.
Ne oluyor oğlum?
Aa, koy koy dur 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 dur.
Bye bye. <laughs> Çok korktum vallahi çarpsın, çok korktum.
<laughs> Abi.
Kanka bir anda bir şey gördüm ya. Oo.
Yaşlı Bessi.
Altıma sıçtım. Aa.
Aa Creeper. Bir dakika patlama.
Sessizce uzaklaşıyor bak, tipe bak. <laughs>
Oğlum çok korktum Allah çarpsın. Huu.
Yemin ederim barut değimde üç tane.
Oğlum eşya yapıyordum tam.
Abi uzakta gördüm, shift'e basarak geldim hani bana, anladın mı? Of ya.
Oğlum çok korktum.
<laughs> Ha, oğlum ruhunu teslim etti. <laughs>
Harbi ya altıma sıçtım of.
Oğlum ruhunu teslim et.
Hala etki ediyor.
Lan benim yemek bitti ya.
<laughs> Şuna biri su içirsin oğlum.
Yemek versenize bana.
Yazıktır, günahtır. Gariban anasını satayım. Deli oldu herif.
Gelin yanıma ya bana yemek verin.
Tamam.
Tamam dedi. <laughs>
Yusuf T B.
Lan Rod. Oğlum bak gelirim oraya öldürürüm seni bak ciddiyim.
<laughs>
Çok sinirlendirdin beni. Of of.
Gelsene. Gelsene gelsene. Bak elimde ne var, gel.
Yemek yapıyorum dur.
<laughs> Abi yalnız benden çok daha güçlüyüm şu an. Gelse Allah dur. Ben gelse var ya Yusuf beni yok eder. Set çekmiş. Geliyor, Allah belanı versin geliyor. Lan. Ya Yusuf T B git ne olur yalvarırım git.
<laughs> Gel buraya gel buraya. Oğlum yalvaracaksın oğlum.
Git git git.
Bak
Git git git.
Yalvarıyor ya.
senin videonda seni darmadağın edeceğim. Gel buraya.
Adam yalvarmaya başladı ya.
Ya git. Abi adam set çekmiş bir de deri hani.
Tamam sen git abi.
Bak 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 tipe bak.
Ya demir bulamıyorum ya.
Gel lan Yusuf T B. Gelsene oğlum. Oğlum senin şimdi Ender Pearl'ün falan var. Gelme şaka yap. Gelme lan. Gelme abi. Her an her yerden Yusuf çıkabilecek. Aa! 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 Kim? Bir dakika.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor oğlum?
Bir dakika. Bir dakika. Abi abi abi.
Gel buraya.
Abi şerefsiz.
<laughs> Oğlum,
Aa, ruhum çıktı.
Adam harbiden
Ruhum çıktı.
aynısını yaşatırlar.
intikamını aldı ya.
Abi. <laughs>
Aynısını yaşatırlar. Aynısı.
Abi elim ayağım dolandı bak, yemin ediyorum burayı.
Adam harbiden intikamını aldı.
Abi burayı videoda görmeniz lazım.
<laughs> Dünyanın en korkutucu saldırısını yaptım. Arka dönüp de maden yapıyordum bir de.
Ruhum çıktı. Ruhum çıktı.
Abi işte adamı öğretirler. Sen bana onu yapmayacaktın Rod.
Rezil ya.
Abi, abi şimdi gram pişman değilim. Umurumda değil.
<laughs> Abi ben seni öldürdüm ya içim rahatladı böyle resmen.
Ben yirmi kalbim var.
Abi.
Oh oldum.
Zombiye öleceğim birazdan burada.
<laughs> Ben seni gördüm ya, elim ayağım bir, birbirine dolandı. Ben F bire bastım. E'ye üç dört kez bastım. beş altı kez ne bileyim işte F'ye her şeye bastım ya.
<laughs>
Hani envantere çıktığı anda envanteri kapatmak için E'ye basmak yerine klavyeye kafa attım resmen.
Abi çok iyi ya. <laughs>
<laughs>
Ama böyle bir şey olamaz. Çok kötüydü ya.
Abi işte korku, korku insanın her şeyi yaptırır derlermiş atalarımız.
Abi seni yok edeceğim ya.
Ben demiyorum.
O değil, bir şey diyeceğim. Ee, baba iki tane altın blok buldu. Abi bir şey diyeyim, bu altın karpuz. Aha Sonunda şunları al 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 al. Benim ikinci item'ım da tamamlanıyor beyler, haberiniz olsun. Bu arada baba altın da buldu, haberiniz olsun. Ah be, eskiden altın altın blokla ençli elma yapılıyordu, artık bulmuyor.
Allah Allah. Çok üzüldüm. Öf.
Kahroldum ya. <laughs> Abi kahroldum. Ama harbi öyle eskiden.
Ya benim nasıl demirim olmaz ya?
Böyle böyle F beşte bakarım.
Arkandan geleceğim. Arkandan geleceğim. Tamam F beşte önünde gelsem ne olacak F beşte?
Anamadım.
Emir mi geldi?
Emir gel git.
Ya.
Ah, ah.
Lan sıkıştım anasını. <laughs>
Abi Emir'e gidiyordum bu arada.
Arkasından geliyordum yarım saattir.
Yarım saat beni peşliyormuş. Neredesin lan?
Ulan <laughs> ne yapıyorsun lan?
Gel lan. Gel.
Oha mermi mi var?
Abi lan zombi git.
Adamın mermisi var, sıkıntı kardeşim ya.
Oha kaçıyor bak, kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Oha Yusuf bak, Yusuf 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 Yusuf. Yusuf'u da gördüm.
Lan Yusuf da mı geldi?
He.
Rod gel buraya.
Lan arkamda hasar sesi geliyor.
Ne oldu lan? Oha ben vurdum bu arada iki tane. Kime vurdum? Yusuf'un şu an bir canı falan var bu arada Emir.
Oğlum Emir'e vurmuş ama.
Don vur şuna.
Harbi.
Yo bir canım yok bu arada. Daha fazla var da.
Abi hayır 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 abi bir dakika.
Bir canı yok, bir canı yok, bir canı yok Yusuf'un, bir canı yok.
Aa!
Oy o ne lan? on üç kalbim gitti, on üç kalbim.
Demir. <laughs> Kritik vurdum.
O ne oğlum?
<chuckles> Kritik vurdum.
Ne vurdu sen öyle?
Kritik vurdum kritik. Bekle ben senin eşyaların hepsini
Abi.
Lan on üç kalbim gitti, on üç.
yakayım da görürsün.
Ben abi bir şey diyeceğim. Orada şey ne arıyordu beyler? Neydi onun adı?
Benim şeylerim yok.
Em gel lan buraya.
Benim şeylerim yok, şeylerim.
Kanka.
Emir senin eşyaları yakmak çok eğlenceli oldu he.
Yusuf on üç vurum neyle vurmuş olabilir? on üç kalbim gidecek kadar.
Demir baltayla vurdum oğlum. Ah! Yanıyorum. Heh tamam düzeldi
Lan
Ya bir şey, ben
hemen.
demir, nasıl bir demir balta o?
kime mermi tutturdum? Ben kime mermi tutturdum beyler?
Bana, kanka bana vurdu benim canım yarıya indi bir an.
Aa o fark ettim mi? Orada sustu. Dedim ya bir canavar oğlum. Orada sustu bu çünkü.
Adam var ya bana on üç kalp götürdü bir vuruşunda.
Bu arada ben e, diğer silahları direkt şey yapıyorum, yakıyorum.
Abi demir balta götürür. Abi dur.
Yok olsun.
Aa silah silah artık yapacağız yap.
Abi bu arada ölenin işte kötü yanı da bu. Silahı olmayacak artık.
Silah gidiyor aynen.
Adam var ya neyle vurduysa bana on üç kalbim gitti. Yani sen hile falan bastı herhalde baltaya nasıl satayım bu.
<laughs> Feleği şaştı.
<chuckles> Yok yok valla. Ya balta zaten dokuz vuruyor normal hali.
Keskinlik, keskinlik altı yüz elli sekiz falan
Bu arada Emir o komuta...
<chuckles>
bastı baltaya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah dur tutturamadım gel. O... Oo, ho.
Adam elimle.
Ya silahını aldım.
Silahımı aldı ya.
Silahını aldım. Baba silahı baba silahı çöktü. Baba silahı çök vermez oğlum.
Arkama bir baktım adam bana saldırıyor ya.
<laughs>
Niye söyleyeyim kardeşim? Oyunda ağzı bitir diyeyim.
Abi zor ama ya. Ah! Ah! Hayır! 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 Abi sen geri zekalı mısın? Abi sen mal mısın?
<laughs> Bu video.
Oğlum Yusuf'un elindeki balta Dream'de yoktur yani. Adam baltayla on üç vuruyor bana.
<laughs>
Oğlum.
Oğlum ben bu bal oğlum bittiniz oğlum.
Yusuf'un baltası araştırılsın.
<laughs> Araştırılsın beyler.
<laughs> Abi a a araştırılsın harbiden dur. Ben şu silahı alayım da.
Yusuf'un baltası araştırılsın yani.
Hı?
Siz, sen sizde mermi var mıydı? Bir tane varmış Rod'un silahında.
Yok. O o da benim silah o değil ki şeyin silah.
Senin silah oğlum, senin silah. Kimin silahı?
Hayır.
Benden aldı herhalde onu ya.
Aynen.
Oğlum çok mutluyum Allah çarpsın çok mutluyum durun.
Abi şu an çok siniri bozulmaya başladı benim.
<chuckles> Oğlum ben sizi hep böyle öldürsem siz hiçbir şey yapamazsınız ki. Videonun sonuna kadar ilerleriz böyle.
Abi kaçarım hani onda sorun yok. Doğar doğmaz kaçar giderim de. Yusuf T B nerede? Şurada. Git aksiyona. Heh şöyle. Hadi bay bay kardeşim ya. Abi bir dakika ya. Ben şu an mor boyanın neyle yapıldığını düşünüyorum. Mavi kırmızı falan mı lan? Evet oğlum maviyle kırmızı. Benim lapis bulmam lazım. Benim peşimdesin değil mi lan yine?
Oğlum bu sefer ciddi ciddi kasılmaya gidiyorum. Manyak.
Ya hiç inanmıyorum biliyor musun sana?
Oğlum inanmayabilirsin, sıkıntı yok yani. İstersen arkana bakarak git ama ben gerçekten peşinde değilim.
Two hours later.
Bir, iki. Abi, abi yapma yeter ya.
Ne oldu?
Bak yemin ediyorum seni döverim harbiden. Bak Yusuf, samimi söylüyorum döv. Oğlum seni döveceğim. Bak bak çok samimi söylüyorum, gelme. Bak gelme.
<laughs> Tamam.
Şeye gelme. Neydi lan? O event'e
Yusuf'a
<chuckles> Buluşma.
gelme.
öldürecek bu seni bak.
Bak.
beş gün sonra haberde Yusuf T V odada bir geç.
Bak yok ederim seni.
Haberini Rod tarafından görüldü.
Bak ikiye bölerim.
<chuckles>
Abi aa, <laughs> her yer donmuş. Ben bu kaplumbağayı nasıl bulacağım ya? Maden falan bir şey bulursam. Oğlum hop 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 Parkur King.
Oğlum kurda köpeğe yemeğimi verdim ya.
Yusuf bir dakika. <laughs> Kurdaki ite ite aha.
Heh.
Abi sen manyak mısın?
Lan geliyor.
Psikopat mısın?
Oğlum bak <chuckles> umarım bak benim yaptığım tek şey izleyicilere de gösterdim. Sizi öldürmek abi, başka bir şey benim amacım yok şu an.
<laughs>
Şiz şizofrenim var mı?
Abi. <laughs> Ka- Abi o, o- olay öldürmek değil bak. Bizim kasmamıza da gerek yok çok fazla.
Benim olayım öldürmek.
Yeteri kadar.
Bak geliyor arkamda.
Ne kaldı benim mesela? Çok basit şeyler kaldı benim şu anda yapmam gereken.
Aa, on, on.
Yusuf, Yusuf seçti.
on kalbim gitti. on, on, on.
<laughs>
Abi gülüşe bak, zevk alıyor bir de ya. Eleman zevk alıyor. Harbi zevk alıyor hani.
Yusuf'un baltası araştırılsın yemin ediyorum ya.
<laughs> Abi, abi elemanın keyfe bak Allah aşkına.
Araştırılsın şu balta oğlum.
<laughs> Nasıl gidiyor bak.
Araştırılsın şu balta ya.
Aha aha açlıktan yürüyemiyorum. Ben bunu hiç hesap etmemiştim. Abi çok kötü ya.
Yani şu an sıkıntı durumdayız.
Oğlum video kaç dakika oldu bu arada? Abi yalvarırım.
Benim kayıt Benim kayıt elli dakika.
Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Lütfen hayır. Yalvarıyorum Allah seni.
Benim kayıt elli dakika.
<laughs>
Ben açlıktan koşamıyorum artık. Zombiler geliyor peşimden.
Abi çok iyiydi ya.
Ben şey yaptım. Dü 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 dü. Geldiğimi önceden haber ettim.
Gelme.
Ha, Hunlar gibi.
Gelme.
<laughs> Abi o kadar çaresizim ki. Canım yok, açım, koşamıyorum, hani kaçamam, mümkün değil. Dedim hani belki yalvarırsam öldürmez. Acır yok.
Aynen öyle.
Ah.
İmkanı yok öyle bir şeyin ya.
Abi bir de koşuyor hani.
Abi benim bir amacım yok ki, ben ba-, bana bir şey söyleyin.
Anladın mı? Depar atıyor üstüme doğru.
<chuckles> Şey var ya.
<laughs> Çiçek alıp aşağı inmeliydim. Ben yukarıdan çiçek almadan aşağı indim.
Ya gel öldür. Gel öldür Allah aşkına, gel öldür. Gel gel gel.
Ne oldu?
Gel.
Kabullenmiş çaresizlik.
Gel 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 öldür. Heh.
Neredesin ki oğlum?
Heh.
<laughs> Kendini öldürdü zombi.
Ya açlık açlık barım kalmamış, arkamdan yedi tane zombi geliyor.
Biz ben ne yaptım ya? Ya ben ne yaptım oğlum?
Aa, Rod'u gördüm, ben gidiyorum. Hiçbir şeyim yok ki.
Abi dıt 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 diye ses duyuyorum.
Yusuf yanımda geliyor. Elimde hiçbir şey yok.
Abi Yusuf yanımda ne demek falan?
<laughs> Düt düt düdüp.
Benim de yanımda o zaman ya. Yalvarırım kaç ya.
<chuckles>
Aa, Yusuf'a bu arada bir tane sıktım şeyle. Bir damage verdim Yusuf'a.
Abi o
Aslan yeğenim fenasın kardeşim ya.
Silahla sıktım. Silahla sıktım Yusuf'a, haberin olsun.
<laughs> Fena sıkar. Ya fena kardeşim ya. Abi bak ben bu elemanlarla bu kanalın ilk videosu seçim seçimli bir tane mod vardı. Onun videosunu yaptık. Abi bak hayatımda bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Bu ve Hasan ikisi. Hatta videonun sonuna doğru Yusuf çıkıyor.
Onun sebebini anlatayım mı?
Anlat.
<clears throat> Ee, arkadaşlar şimdi, e, videonun sonlarında siz görmediniz. E, biz Nether'a ilk girdiğimiz zaman, biz Nether'a ilk girdiğimiz zaman, e, seçenek seçtirdi bana yine.
Yusuf ya. <laughs>
Herkesi seçtirdi. Ben, e, seçeneğimin doğru yanını gördüm. Yani kötü yanını görmedim.
Bakmadı.
Kötü yanda on altı chunk'ı silmekmiş. Bakmadım ona.
Oha.
Tam böyle portalımızın, e, on altı derken bir chunk yani. İşte, e, tam ona tıkladım. Bir chunk'ımız silindi. Rod bir çıldırdı, bir çıldırdı.
<laughs> Abi onun ses kaydını bulabilir miyiz bilmiyorum ya.
Ondan sonra böyle acil çıkarttı beni. Bulabilsek çok iyi olur bu arada. Çünkü çok komik bir
Ama koyarım benim bağırışı hani. Kükrüyorum oğlum deli gibi. Tavuk gel lan buraya. Tek besin kaynağım sensin ve vuramadım. Aa!
Gel yardım edeyim. <chuckles> Tamam öldürmeyeceğim. Gel sana yardım edeceğim.
Öldür ya.
<chuckles> Gel yardım edeceğim sana.
Yanıyorum.
Oğlum nasıl öldün?
Ben ö yandım, nasıl öldün ne? Yandım.
<chuckles> Artık, eee, değişik değişik fantezilere geçtim.
Gerizekalı. Ya, ya, <laughs>
Yakarak öldürüyorum.
Abi. <laughs> Yemedim R P G oyunu gibi. Ara sıra spawn'a gelip Emir'le birbirimizi görüp gidiyoruz.
<laughs>
<chuckles> Reis naber ya? İyidir kanka Yusuf'tan kaçıyorum. Ben de aynı şekilde ya falan.
Abi sen kapı bir de nasıl buluyor?
<chuckles>
Nasıl bu kadar hızlı yanımıza geliyorsun oğlum? Ha çünkü bak dur, durmadan koşuyorum.
Abi
Eleman yine buluyor beni.
Abi çünkü yemek sınırsız. Ben koşuyorum abi sadece.
Nasılsın? Kaç tane yemeğin var Allah aşkına?
Oğlum ben dediğim gibi bak yetmiş tane köyü yağmaladım. Hepsinden de ayrı ayrı şeyler topladığım için buğday filan topladım yani full.
Ya ben ekmeklerimi yakacaktım. Geldi buldu beni yine ya. Yakamadım ekmeklerimi de.
Sıkıntı kardeşim ya.
otuz tane ekmek vardı. Hepsini yakacaktım Yusuf alması diye.
<laughs>
Çan çalıyor bak, geliyor birinin peşinden şu anda.
Abi.
<laughs> Mesela gelmeden <laughs> gelmeden önce müziğim çalıyor.
<laughs>
Abi zamanında Osmanlı şeyleri gibi.
Oğlum bu
Yusuf'un müziği duyuluyor. Bir
<chuckles>
<laughs>
arkamda. Vallahi arkamda. Vallahi arkamda geliyor.
Abi.
Rod arkamda şu an Yusuf var.
Eee, şey
Ya gel etinden korkanı gel ya.
Burada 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 burada.
<chuckles>
Kaç yürü git gidelim şuradan.
Kaç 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 kaç. Lan kaç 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 kaç.
Nerede bir dakika? Vallahi burada.
Lan geldi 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 geldi.
Burada. Bir dakika dur. Si vur ona vur. Silahla sıkacağım.
Gel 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 lan gel. Düğmeye bak gel.
Sıktım sıktım sıktım.
Aa! Ya sıktım da.
Bir canım bir canım bir canım.
Sıktım da oğlum, öldüm bile.
Oha.
Ben E'yi seçiyorum hepinizi öldürmeyi.
Gel Yaratıcılık moduna geçip bir Yusuf'un kafasına bir, bir R P G falan atacağım en sonunda.
<laughs> Harbiden. <laughs> İflah olmuyor şerefsiz ya.
Anca öyle. <laughs>
Bir şey değil mi? Demin salak gibi çiçek almadan aşağı gitmiş olsam, a, gitmemiş olsam daha doğru. Şu an sadece kaplumbağa arıyordum. Abi en ufak sesle Yusuf mu diye bakıyorum dönüp ya. Kaç saat kayıt oldu hala bitiremiyoruz. Nasıl bir elemansın sen? Aa! Ay gel, kesin burayı yağmalamışsınızdır oğlum ya. Ama bir tane bile saman balyası olsa, o bir tane bile bırakmış olsanız yemin ediyorum bayram olur. Köylü güb.
Artık bu outpost'u kendi üzerime alıyorum.
Oha, duman fırını buldum lan. Ee, şunu piş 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 piş. Sonunda et yiyebileceğim. Oh.
Tam o anda arkandan ben gelsem.
<laughs> Et ye.
<laughs> Sen böyle şey yapıyorsun. Nom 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 <chuckles> koyuyorum sana böyle.
No no no.
<chuckles> Biraz yemek.
Sonra bir demece
Bu arada zaten kimi her herkesin kaydını izliyorsunuz.
Allah.
Ben gideceğim şimdi kendime ev yapacağım.
<laughs> Pardon altı.
Ne elması oğlum?
Abi, aa, köylü ittirdi, Yusuf geldi sandım.
<chuckles> Kalp krizi. <chuckles>
Korku, endişe.
Altına sıçış.
Yusuf'un Yusuf'un evine bir tesisat halinde ev ziyareti yapalım.
Bir şey diyeceğim, yatay portal oluyor muydu?
Yok, yatay portal nasıl olsun oğlum?
Keşke olsa.
Kanka belli ölçüler var, o ölçülerin üstünde olmak zorunda. Ölçüler.
Ben şimdi madene inip elmas kazma mı yapacağım bunun için ya?
Ben gerçek hayatta gerçek hayatta yemek yemeye gidiyorum.
İyi bir yutum değil.
Ne?
Gerçek hayatta yemek yemeye gidiyorum.
Adam oyunu bıraktı yemek yemeye gidiyor.
Video çek.
Yemek yemezse dövüyorlar.
Ben şurada A F K kalsam kesinlikle beni öldürürler. O yüzden ben Spectator'a geçiyorum direkt.
İlklerde sarıyordu, şimdi sarmıyor.
Oğlum, aha, aha vallahi buldum. Allah razı olsun. Oh.
O nerede? Dur bir dakika. Ben niye öyle bir şey yaptım lan bu arada? Gel buraya. Diye abi gerizekalı gibi dokuz tane şey yap. Mor boya. Baba buldu. Şu baba baba yaptı. Şimdi kaplumbağa kaldı geriye.
Redstone blok yapıldı, çan yapıldı, Nautilus kabuğu lazım, antik kalıntı lazım. Bunlar imkansız olduğu için şimdi gidip Rod'u öldüreceğim arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olun.
<laughs> Nasıl imkansız oğlum?
<chuckles> Abi benim, benim mantık şaka mı?
<laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Bu arada imkansız falan değil, git bul ya. Bak.
Abi Nautilus kabuğunu ben ne olduğunu bilmiyorum ki, nereden bulacağım?
Abi o ne lan? Aa, yıkık köy buldum. Aa, yıkık portal buldum. Aa yok lan. Kanka koruma basılı şey çıktı. <laughs> Bu ne? Alevden çehreli kılıç. Koruma e, ateş koruması iki pantolon. Koruma üç chestplate. Heh, konuştum.
Tam elması, buna göre bir tane elmas kazma yapabilirim. Pardon, elmas.
Abi benim bir demire ihtiyacım var.
Elmas ne yapabilirim?
Hani kendimi savunmak için en azından demire ihtiyacım var. Gidin gidin bak.
Kendimi savunmak.
Abi lan oğlum niye vurulmuyor bunlara? Ha? Ya gitsene. Abi gidin ya. Abi salak mısın? Ya git lan. Ha sonunda. Oğlum ben nereye geldim ya? Deli gibi okyanus arıyorum. Ya bir tane okyanus bulsam hayatım güzelleşti. Abi her yer kar. Ama her yer kar. Benim savaş silahım yok. Şöyle bir tane balta yapalım. Abi ne oluyor lan? Ha? Şunu al şöyle. Hop aldık devam. Abi yok yok hiçbir şey yok. Her yer kar. Bitiyor mu lan şurada kar biyomu?
Yapacak bir şey yok abi.
Şahap dur. Abi tekne mi yapsam bir tane? Buzun üstünde yüz, yüzeriz. Tamam. Al.
Bir tane lazım.
Hop devam. I am in Tokyo. Abi bir de bir Tokyo. Öyle bir şey neydi lan o? Ne diyordu orada, unutuyorum.
Bilmez.
Bir şeyler bir şeyler Tokyo. Aha vallahi okyanus buldum galiba. Hadi lan şurada kıyıda köşede bir tane kaplumbağa bulsam yemin ediyorum hayatım güzelleşti. Hadi kumlar mumlar var. Hadi lan. Çık hadi çık çık. Sana lan. Bir yerde ne olur ya ne olur. Oğlum kaplumbağalar gerçi hangi biyomlarda oluşuyor? Yani okyanuslarda oluşuyor galiba değil mi sadece?
Ay.
He? Ulan, daha ne Ne başarım lan o?
Başarımlara bak, başarımlara. Nether'a gitme başarım oğlum.
Oo, oo. Baba Nether'a gitmiş. Büyük bir sahil var. Kaplumbağa olabilir. Yalvarırım olsun. Yalvarırım olsun. Yalvarırım olsun. Bak şurada bir tane var. Oraya da gideceğiz. Hadi. Yalvarırım olsun. Yalvarırım olsun. Hadi lan. Yani tamamen şansa dayalı bir oyunun içindeyiz. Bir tane daha. Abi bu, niye bu kadar bereketli bir seed'deyiz yalnız biz? Aha! Vallahi buldum. Vallahi buldum. Vallahi buldum. Hadi. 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 Biriniz çıkarsanız bana yeter. Deniz otu ne ya? Hadi. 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 Deniz otu ne ya? Hadi. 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 Baş çıktı. Bundan deniz otu bile çıkmadı. Hadi lan. Hadi son şansım. Abi kendimi kupon yapmış dayılar gibi hissediyorum. Çıkmadı hiçbir şey. Var mıdır etrafta bir iki tane daha karette karette falan bir şey? Yok mu oğlum ya? Şurada iki tane. Yusuf! Allah senin belanı verecek. Biliyorsun değil mi velet? Biliyorsun değil mi?
Gel buraya, gel buraya.
Biliyorsun değil mi bak? Tipe bak bak.
Seni öldüreceğim ve video burada bitecek.
Abi bak bak.
Seni öldüreceğim.
<laughs> Ya gelişe bak.
<laughs>
Abi oha sese bak. Sese bak.
Gel buraya gel oğlum. Benim bende Ender Pearl var biliyorsun değil mi? İstesem yanına hemen gelirim. Ama ben acı çektireceğim sana.
Abi kapat çeneni ya.
Gel buraya gel.
Şu an Tokyo Drift yapıyorum senden kaç. Lan sıkıştı. Oha. Kanka sıkıştım harbiden. Oha gelişe bak.
<laughs>
Gelişe ağaç böyle. Lan kaç. Aa! Tavuk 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 tavuk.
<laughs> Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Seni öldüreceğim ve video burada bitecek Rod. Başar.
Ya gel. Oha nasıl vurdun lan? Gel. Ne? Bir dakika ne? Ne nasıl? Gel gel. Erkek lan hani? Er gel lan. Gelsin oğlum.
<chuckles>
Adam mısın oğlum sen? Ha? Adam mısın?
Gel lan gel. Gel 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 gel.
Adam mısın oğlum sen? Gelsene. <laughs> Lan gece. <laughs> Oğlum niye kaçtın? Niye ka- Adam mısın sen? Adam mısın?
Oğlum seni, seni azıcık böyle şeyle öldüreceğim. Neydi onun adı?
Oğlum adam mısın lan?
Korkuyla.
Adam mısın? Adam mısın? Bana onu söyle.
Adamız.
Adam mısın? Adam adam sen madam bile değilsin.
Ekran. Aynen ya, aynen ondan.
Abi sen madam bile değilsin. Gel buraya ya. Gel ikiye böleyim seni.
Niye?
Gel ya.
Niye abi, niye niye?
Korktun mu oğlum? Niye kaçtın? Ha? Gel. Gel kaç.
Hayır.
Abi kaçmasana gel ya.
<chuckles>
Gel oğlum. Gel.
Hayır.
Gel. Hadi. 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 <laughs> Kaçma lan. Hadi lan bir tane. Ne olur. Ne olur ha. Hadi. Hadi. Aa! Aa!
Hayır.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Bir dakika ben ben öleceğim.
Sıkıntı kardeşim ya.
Bir dakika ben öleceğim. Boğuluyorum. Oh, oh, oh.
<chuckles> Ne oldu lan?
Ne oldu? Dümbüğe bak. Oh, oh, gerizekalı. Ne oldu oğlum?
<chuckles>
Oh, oh, ah, ah, oh.
Arkadaşlar evet.
Abi şu videonun artık burada bir sonuna gelelim harbiden yeter. Ya zaten hani bir kaplumbağa kaldı. Ben onu bulana kadar bu Yusuf iki item'ı daha bulamaz. Mümkün değil. Şöyle soyun şunu da. At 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 at. Abi Yusuf. Ne oldu lan?
Evet.
Ne oldu? Ne, ne oldu? <laughs>
Yeter lan artık.
Evet.
İçimi döktüm.
O arkadaşlar. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır, eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı beğendiyseniz. Beğenmediyseniz de like atın lan. O kadar uğraşıyoruz hadi. Kendinize iyi bakın.
Abone olun lan.
Görüşürüz.